Selam. Bugün kızlar geldi Londra'dan. Onlarla birlikte dışarıya çıktık. Chester'ı gezdiriyorum onlara. Çok fazla e, çekim modunda değiliz sohbet muhabbetten. Ama genel olarak bir tur atacağız. Eğer enerjim olursa beraber gezeriz. Böyle. Aşağı River'a inecektik ama hava şartları sebebiyle inemediğimiz için katedrale geldik. Şimdi bir ufak buralarda gezindikten sonra muhtemelen eve geçeceğiz. Şöyle kısaca bir etraf göstereceğim size.
Ay, fotoğraf çekildik milyon tane falan. Evet, katedral turumuz bitti.
Baksana şey. Ne kadar güzel çıktı. Oo, çok iyi.
Aynen. Biraz onları şoklayalım ama. Güzel fotoğraflar çektim. Kendimle gurur duyuyorum. <laughs> Ay ne kadar güzel bir ambiyans ama baksanıza. Çok iyi değil mi? Işık da çok güzel. İnsan böyle şey oluyor. Huşu doluyor. <laughs> Işığın güzelliği. Hadi fotoğraf çekelim üçümüz.
Bak burada her an idam edilecek gibi çıkışı. <laughs> Birazdan kapını kesecekler.
Evet.
Evet.
<laughs> Biraz öyle.
<laughs> Öyle ama. Al göstereyim.
Aynen. Hadi gel.
Çamları çağır.
Çanlar çalıyor. Biz duamızı ettik yani. Bizlik bir şey yok artık bu saatten <laughs> sonra. Aynen.
Fazla fazla dileklerimizi.
Ay evet, sen de yaktın değil mi?
Ay evet, iki tane yaktım hem de.
Tamam. <laughs> İki tane. Ponçiğime de yaktım. <laughs> Şimdi bir market yapacağız.
Bir tane kesmiyor beni.
Ondan sonra eve naş biz. Bugün de böyleydi. Nasıl Chester? İlk izlemin <laughs> İlk izleniminin.
Bence çok güzel, çok tatlı, küçük, böyle sevimli bir şehir. Aurası, enerjisi de çok güzel.
Beğendin. Hoş.
Ben çok beğendim.
Yaşanır.
Bir daha gelir miyim? Gelirim.
<laughs> Bir daha gelir miyim? Hayır. <laughs> Her şey tadında güzel.
Ben de.
<laughs> Aynen. Bu gimbal kendi kafasına göre şu anda ama bir şeyler, hareketler yapıyor. Hoş değil. Ee, işte böyle bir Chester gününün daha sonuna geldik şu an için. Çünkü bundan sonra çekim yapar mıyım? Hayır. <laughs> İşim var, gücüm var, eğlence var. <laughs> Her şey var yani bu saatten sonra evdeyiz. Bugünlük de bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendine hadi bye.